Yemeklerinde beğen, bak beğendiği şeyler oldu. Ee, en azından hem yemeğe hem emeğe hem yani o gelinin hani zahmetle koşturma üç gerçekten çok çok azdı.
Yani ben, ben
Örneğin Şengül Hanım dokuz verdi.
Ben tahmin ediyordum zaten dolu geleceklerini kayınvalidelerin. E, bekliyordum böyle dolu ve e, ilk gün yarışmacısının kayınvalidesinin çok şikayette bulunacağını biliyordum. üç verdi çünkü kayınvalidem ilk gün yarışmacısına. Onaylamıyorum üç vermesini. Sonuçta ben de yarışıyorum. üç almak hiç hoşuma gitmez. Sonuçta e, stresli bir süreç.
Yani e, diyor ki hani diyor vicdanen rahatım.
ama güzeldi yemeklerimiz.
Yani hak ettiğini sen yani üçü üç ile dokuz arasında uçurumlar var.
İnan ki gelinim de bana dedi ki anne sakın hani üç dört kullanma ama gerçekten gelinimizin yemekleri güzel değildi.
Niye kullandın ya?
O yüzden verdim.
Bence yemekleri güzeldi ama
Benim gelinim de bana dedi.
Güzel değildi yani yetişmemişti.
beğendiniz. Bak şimdi güzel değildi diyorsunuz.
Çok eksikleri vardı.
E, brokoli çorbamı servis ediyorum. Bu arada masa düzenimi çok beğendiler. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Servislerimi, peçete uyumlarımı falan çok beğendiler. Teşekkür ediyorum kendilerine.
Çok eksikleri vardı.
Eksikler ama bak her yediğinizde beğendiğiniz yemekler oldu. Ama şimdi de beğenmedim diyorsunuz.
Yani yani hayır, çorbanın mesela mantarı iriydi dedim. Kıvamı, tuzu yerinde dedim. Kıvamı yerinde değil. Yani yani çok eksiği vardı.
Çorba lezzetli dediniz bak. İzlerken de görürsünüz.
Aysel Hanım hiçbir şey yapamazsın. Verirsin o puanı. Ama yapmış.
Emek vardı, emek.
Ha, emek var yani sonuçta.
Emek vardı. Şimdi dokuz, Şengül Hanım dokuzu vererek bence gelinini yaktı.
Hiçbir şey yapamazsa dediğin doğru.
Yakma, yakma,
Yaktı.
Yaktı.
yakmadım.
Sen gelinini hiç düşünmedin gerçekten.
Ama bugün göreceğiz. Ama bugün göreceğiz. O
Yakmadım.
Bugün
Herkes hakkı.
dokuzu alacak mı almayacak mı?
yarışma.
Bence herkes hakkını vermek zorunda.
Hep yarışmanın içinde.
Yarışmak için zorunda ama herkes de yediği yemeğin eğer hakkı varsa ve vermek zorunda.
Tamam.
Çünkü hak ettiyse mecbur verilecek. Eğer beğenmediğiniz bir şey de varsa bir şey diyemem.
Çorbaları götürürken böreklerimi atayım.
Aysel Hanım da e, onun verdiği puana göre bugün Şengül Hanım'a maalesef yüksek puan vermeyecek. Şengül Hanım bunu hiç beklemesin. E, yani düşük puan verecek. Ben öyle hissediyorum.
Ama gerçekten çok güzel şeyler
Zuhal Hanım.
Şengül, Şengül Hanım sen gününü oynadın.
yaptı. He.
Gününü oynadı.
Hayır, madem o zaman günümü oynuyorum.
Sen gününü oynadın. Sen dokuz puan.
Ya senin de yarın günün o zaman. Senin de yarın günün.
B- bak dün
Sen
Bana az versin,
çok...
nasıl oynuyorsun?
çok versin ben şey yapamam.
Tamam, tamam arkadaşım, yarın da senin günün. Bir bakak, madem günü oynanıyorsa sen de günün oyna bakayım.
Göreceğiz bakalım. Gör.
Hayır bak sen dünkü...
Evet.
İyi tamam, o zaman siz de gününüzü oynayın diyor.
Evet. Evet, siz de gününüzü oynayın.
Hayır bak yine
Ben hak
Daha arkada
konuşuyor.
ettiği şeyi vereceğim ama.
arkada puanım var.
Ha.
Daha siz de gününüzü oynayın öyleyse.
Daha benim puanım var.
Şengül Hanım
Evet.
Ben üç vermemi şey, söz
e, bak
Sen zaten şart koştun, üç vermem dedim.
ver.
Bana gelinim zaten üç verme dedi evde.
Ha.
Kayınvalidem dokuz verdiği için şu anda kayın, kayınvalideler daha çok üstüne gidiyor.
E, çünkü dokuzu hak etmediğini düşünüyorlar. Yani güzel, lezzetli yapmış olabilir ama dokuzu yüksek buluyorlar. Benim bulduğum gibi.
E, ya beğenmedim işte, neyse de beğenmedim işte.
Neden verdin o zaman? Sen hiçbir şey beğenmedin zaten.
Evet, aynen öyle oldu.
Yani o emeği de mi beğenmedin?
E, keşke dört vereydim, keşke beş vereydim yani.
O masanın mesela tabak şıklığı vardı.
İşte Figen Hanım'a şu noktada katılıyorum.
He, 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 he,
Bence hani bugün çarşamba, yani dünkü yemekler zaten güzeldi bariz. Evet, sizin eksikler olmayan şeyler vardı ama gene de üç değildi.
he, he.
En azından beş verilebilirdi.
Üç değildi yani. Evet, en azından beşten başlanabilirdi.
Neyse tamam, onda tamam, moralimiz bozuk.
Neyse mi?
Özür dilerim gerçekten onda yani geçti yani bunda he.
Ya özür diledik zaten, ağladığı
Ama
Ee,
için de ben çok
işte
zaten
Özür dilerim.
üzüldüm ama
Zaten
pişmanlığınızı biliyorum.
yani
Pişman oldunuz.
çünkü gelin orada ağlayınca ben pişman oldum.
yani ağladığı için çok üzüldüm yani ben gerçekten üzüldüm.
Pişman pişman oldunuz yani.
Şimdi o gelin ağlayınca gerçekten pişman oldum.
Yani
Tamam, hak etmese de verseydim keşke dedim.
pişman oldunuz değil mi?
Üzüldüm.
Sen, sen dün bol keseden attın.
Ya hak etmese de
ağladığı için çok üzüldüm ben.
Ya bir hafta geçsin de şöyle hiç kimse pişman olmadan herkes verdiği puandan övüne övüne arkasında dura dura.
evet.
Ne güzel oldu. Ben hak edilen puanları verdim.
Aysel Hanım.
Ben haksızlık yaptığımı düşünmüyorum. Vallahi gayet gönlüm rahat ayrılıyorum bu yarışmadan diyen kayınvalide daha görmedim. Bir tane bile. Ben hep söylüyorum ama hep de aynı şeyi söylemekten ben de artık bıktım usandım. Pişman oluyorsunuz. İlk günlerden üç dört vermeyin. Eks, bakın o gün de dedim eksik olduğu halde bazı masalara gene de yüksek puanlar verildi. Ee, ne olacak? En azından hani taban puan üç, bir tık üstü bir şey beğendiyseniz dört beş en aşağı diyorum, hep söylüyorum ama dinlemiyorsunuz. Dinlemek istemiyor musunuz? İşinize mi gelmiyor? Anlıyorsunuz ama o anda basiretiniz mi bağlanıyor? Bir şey oluyor yani. Anda bir de hani o anda dediğimde gerçi bir vakit geçiyor.
Evet, bir de yani ilk ilk günün verdiği heyecan da olabilir.
Hayır ama ben size diyorum ki hanımlar diyorum bakın emin olmayan varsa lütfen değiştirsin.
Evet.
Değiştirme şansınız vardı. Bir, bir dakikada öyle geçiyor nereden baksanız. Hani o an hızla yazdınız diye mi düşünmedin ama aa değiştirsem mi acaba diye tekrar bir... Bilmiyorum yani niye yapmıyorsunuz bunu anlamıyorum. Anlayamıyorum yani.
Canım.
Yani
Evet, nasıl geçti bu arada Sevgi?
E, yorucuydu ama güzel geçti. Biraz da süre arttırdım.
Güzel, eksik gedik yok. En azından sıkışmamış, üstü başı da tamam.
Yok, oturdu evet. Evet, evet.
İyi hadi afiyet olsun o zaman
Evet.
Afiyet olsun.
herkese. Brokoli çorbası
herkes afiyet olsun.
Hadi afiyet olsun.
bugün.
dokuz puan verdi ama gerçekten gelinimin yemekleri çok güzeldi. Hak ettik de verdi.
Yemekler güzeldi ama dokuzluk değildi. Yani o kadar da değildi yani.
Yani çok, gerçekten çok yani verdi. Gelini hiç düşünmedi Şengül Hanım.
Zuhal Hanım, ben çorbayı beğendim.
Beğendiniz.
Beğendim.
Ne güzel.
Kıvamı, tadı, lezzeti yerinde.
Tadı tuzu.
İçinde bir, bir parça kalmış. O da olabilir.
Ne parçası o acaba?
Beğendim. Yani patates galiba.
Topak. Patates.
Şimdi şeyin blenderımız,
Biraz blenderda sorun yaşadım.
Evet var. Biz de çok
blenderımız çalışmıyor.
Evet.
zorlandık dün. Evet.
Valla bir şey söyleyeceğim.
O yüzden.
Kim o bilmiyorum tabii. Yani olur öyle şeyler, insanlık hali ama daha yani cart diye blender bozuldu. Birisi bozmuş ama kim bozmuş bilmiyoruz.
Evet, evet.
Evet, biz de püreyi çok zor çektik.
Ya işte geçtiğimiz haftalarda birinden
Tutarak çektik dün yani. Evet.
Evet, çok.
cortladı, şey yaptık, hallettik ama işte maalesef öyle biraz dikkatli kullanmak lazım tabii
Evet.
Evet.
alet edevatı da.
Eline sağlık.
Evet,
Teşekkür.
Güzel olmuş.
beğendi ama bir beğeni geldi çorbana.
Evet.
Elde var bir. Gülseren Hanım.
Ben de beğendim, güzel olmuş. İlk defa brokoli çorbası yedim. Hiç yememiştim gerçekten yani.
Ne? E siz de her yemeği ilk defa.
Gerçekten yani yemedim yani.
Brokoli çorbası.
Yemedim, gerçekten yemedim yani.
Aa,
Güzel olmuş, beğendim bak.
Yani kış çorbası yani
afiyet olsun.
Ha, güzel olmuş.
sebze çorbası her zaman
Şey, e, şey, tuz şey.
Brokoli nasıl hiç içmiyor? Sizde nerede var zararlı ziyanlı şeyler, onları yiyorsunuz.
Ha, dediğin gibi ek, ekşili, turşulu, acılı onları yerim ben zaten.
Sağlıklı şeyler hiçbirini yemiyor. Tuz ektiniz mi? Çıktı mı tuz?
Ektim ektim. Hı hı, ektim.
soğuk attı.
Başrollerde kaya tuzu bugün. Ektiniz.
Ha.
Peki.
Halbuki tuzu yerinde ha, hiç ekmeyin.
Az bir tık daha şey yapayım, ektim.
İyi, beğenmenize sevindim.
Güzel olmuş. Çorban güzel olmuş kızım, eline sağlık.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Nezahat Hanım,
Al kızım onları.
Anne beklesene.
nasılsınız?
İyiyim.
Bir tane yok.
Teşekkür ederim Zuhal Hanım. Siz nasılsınız?
Anne bekleme ben.
İyiyim, iyiyim. Çorba nasıl?
Biraz daha rahatım bugün, biraz daha. Dün gerçekten çok heyecanlıydım vallahi öyle, kusura bakmayın.
Bir rahatladın, heyecanlandın.
Çok heyecanlıydım.
Rica ederiz.
Ya
Ben çorba ben beğendim yani, ben de hani ben köyde yaşadım, köyde şey ettim.
Çorba nasıl?
Tamam ben İstanbul'a geleli on sene oldu ama ben yani böyle şeyler yani, yani yapamıyorum, şey demiyorum yani.
Olur.
Ama beğendim yani, he, beğendim he.
Beğendiniz.
Güzel.
Tamam.
Güzel.
Oh, hala.
Kıvamı falan güzel, beğendim.
Kıvamı, tadı, tuzu yerinde diyor.
Tamam. Ben böyle şeyler pek şey yapamıyorum. Köyde yetiştim yani Zuhal Hanım.
Olabilir, tamam.
Kusura bakmayın.
Yok canım, alakası yok onun köyle canım.
He. He.
Brokoli her yerde yetişiyor.
Evet.
Evet, buyurun Figen Hanım.
Ee, Zuhal Hanım, ben e, brokoli çorbasını e, zaten e, yemiştim. E, ama bu bir kış çorbası. E, mevsim çorbası olabilirdi. Ki hele ki bu aylarda. E, bu bir kış çorbası.
Hmm.
Örneğin Nezahat Hanım e, doğallıktan bahsetti. Örneğin bir tarhana olabilirdi.
Hı.
tarhanayı biz getirecektik ama tarhanayı istemezler diye şey yaptık.
Tarhana. Çünkü bu brokoli kış çorbası.
Niye?
Yoksa vardı dolabımızda tarhanamız, çok güzel tarhanamız, köy tarhanamız vardı.
Hayır, brokoli de olur da tarhana da
Yani
Çok, çok.
olabilir.
brokoli.
Niye tarhana?
Brokoli de çok güzel olmuş.
Yani bu kış, kış çorbası genelde.
Bu, bunu her mevsimde yiyebilirsin.
Brokoli kış çorbası.
Ben bugün e, mutfakta şunu söyleyeyim, brokoli nasıl dedim.
Ay.
Hani mevsim artık
Evet.
Ha.
geçti ama güzel görünüyordu. İyi bir brokoli bulmuşlar.
Çok güzeldi.
Yemyeşildi yani.
Çok
Hani evet, sararmışlarından falan artık bitti brokolinin zamanı
Çok güzeldi. Yemiş.
Evet yani evet o yüzden dedim ben.
geçti ama ama yani güzel bir brokoli almışlar.
Ama önemli olan lezzeti değil mi?
şey.
Evet.
Yani lezzeti önemli. Güzel olmuş çorba.
Siz beğendiniz mi?
Ya çok az bana bir, biraz tuzsuz geldi gibi ama kış çorbası olduğu için yine de eline sağlık diyorum.
Hmm.
Teşekkür ediyorum.
Eline sağlık.
Yani ne şeyin Şengül Hanım dediği gibi doğallıktan şey yaptı. Mesela bir Tokat yöresinin bir çorbasını yapabilirdi yöre olarak.
E,
Ee, hani bir tarhana, Tokat çorbası, soğuk çorba olabilirdi mesela.
bak on, onları falan ben kızıma söyledim.
Bak soğuk çorba olabilirdi Tokat'ın şeyi.
Kızım dedi anne olmayabilir dedi. Anneler kabul etmeyebilir dedi.
Çünkü sıcakta.
Ee, soğuk çorba kendim tercih etmek istemedim ama tarhana da e, kış çorbası.
Evet.
Onun da etkisi vardı.
Ee, şimdi gelin hanım, kayınvalideniz sürekli şeyden, doğallıktan bahsetti.
Brokolinin biraz daha etkili olacağını düşünüyordum. Evet.
Hep kendi yaptığından.
Hı hı.
Ben o, o şeyden konuşuyorum. Yani Tokat'ın yöresel bir çorbası olabilirdi. Soğuk çorba veyahut da tarhana çorba.
Soğuk çorbasını kendim tercih etmedim ama tarhana tamamen kış çorbasıydı. Brokoli biraz ona göre daha e, yani kış, yine kışın sebzesi olduğu.
Ama tarhana, geç bu da sağlıklı, tarhana bundan daha sağlıklı.
Ama bro, bro, brokolinin çorbası çok güzel. Önemli, öne, önemli olan bunun tadı.
Mevsimine göre bir çorba yapabilirdin. Yine de eline sağlık diyorum.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Peki.
Brokoli çorbası da olabilir. İkisi de kış çorbası. Tarhana da o da.
Değişen bir tane yani. Figen Hanım da yani ne bileyim ben an, anlayamadım biraz ne dediğini.
Kış çorbası, kış çorbası deyip durdu. Üç puan aldı ya, onun şeyini kustu biraz.
Yani brokoli çorbası yani gerçekten kış çorbası yani.
En azından Tokat yöresinin bir çorbasını yapabilirdi. Örneğin bir soğuk çorba yapabilirdi.
Acaba bu tabaklı mı? Şimdi sıra böyle.
Evet, o şekilde alabilirim. <laughs>
Şimdi de alttaki iki tabağı birden veriyorsunuz hanımlar. Eline sağlık.
İki,
Afiyet olsun.
Güzel olmuş.
üç tabak aldın Sevgi orada.
Ben de beğendim. Güzel, gayet güzel.
Evet, çorba güzel yani.
Güzel güzel.
Sevgi.
Güzel olmuş çorbası.
Güzel çorba. Evet.
Tadı tuzu kıvamı yerinde.
Beğendim.
Brokoli çorbasını kendim de yapıyorum. Seviyorum. Kıvamı da çok güzeldi. Lezzeti yerindeydi.
Brokoli çorbasını hiç yemedim ama güzeldi, beğendim.
Hiç içmedim şimdiye kadar ama güzeldi. Biraz tuzu kıtıydı çorbanın.